Temel konu bu başkanlık sistemi mi? Mesela siz Türkiye'nin geleceğinde çıkış olarak, çünkü siz genç bir siyasisiniz ve yeni bir partinin liderisiniz. Yani Türkiye'ye bu konuda ne diyorsunuz? Yani bütün bu tartışmalar, ittifak, başkanlık, parlamenter, bunu bir anlatır mısınız bize öncelikle?
Şimdi öncelikle Türkiye'deki başkanlık sisteminin ülkeye getirdiği durum belli. Bakın daha pandemi ortada yokken 2019 yılında, başkanlık sisteminin adeta ilk yılında Türkiye'nin ekonomik büyümesi %0,9. %1 bile büyüyememiş Türkiye. Bu bir. Bir başka önemli veri, başkanlık sistemi başladığı günden bugüne kadar ki sadece 2,5 yılda hazinenin toplam borcu tam ikiye katlamış. 970 milyar liradan 1 trilyon 935 milyar liraya çıkmış. Yine aynı 2,5 yılda partili cumhurbaşkanı, yani taraflı cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele vermişler. Merkez Bankası'nın tam 130 milyar dolarlık rezervini çarçur etmişler. Şu anda Merkez Bankası'nın rezervleri eksi 49 milyara düşmüş durumda. Elindeki dövizden daha fazla döviz borcu var Merkez Bankası'na. Başkanlık sisteminin sonuçları çok açık bir şekilde ortada. Başkanlık sisteminin en önemli sorunu Cumhurbaşkanı'nın taraflı olması, partili olması. Hem Cumhurbaşkanı'nın bütün yetki ve gücünü kullanıyor, hem de bir siyasi partinin genel başkanı olarak diğer partilere rakip olarak çalışıyor. Şimdi burada ciddi bir sistem sorunu var. Dolayısıyla biz parlamenter sistemden yanayız. Parlamentonun güçlü olduğu bir parlamenter sistemden yanayız. Ve dünyaya baktığımızda da dünyada vatandaşına en iyi hizmeti üreten, refahın en yüksek olduğu, hukukun en iyi işlediği ülkelere baktığımızda bu ülkelerdeki ilk 10 sıralamasına bakın. Bu ilk 10 ülkeden 8'i 9'u parlamenter sistem. Çok istisnai bir şekilde başkanlık sistemiyle başarılı olan ülkeler var. Onlar tek tük. Ama iyi bir parlamenter sistemle başarılı olan, vatandaşına iyi hizmet üreten, refahın yükseldiği ülkelere bakıyoruz. Bunların büyük bir çoğunluğu parlamenter sistemle yönetiliyor. Dolayısıyla Türkiye için bizim ısrarımız ve getireceğimiz model parlamenter sistemdir. Ama tabii ki parlamenter sistemin pek çok parametresi vardır. Bu iyi çalışılmalıdır. Aynı zamanda mevcut sistemden parlamenter sisteme nasıl geçilecek? Bunun da yol haritasının mutlaka ortaya çıkarılması lazım. Beni ziyarete gelen bütün siyasi parti genel başkanlarına ben bu konuyu özellikle açtım. Bakın dedim, parlamenter sistem diyorsak seçildikten sonra seçilmiş Cumhurbaşkanının, bugünkü sisteme göre seçilmiş Cumhurbaşkanının nasıl parlamenter sisteme döneceğinin ve nasıl bir takvimde döneceğinin baştan topluma, vatandaşlarımıza taahhüt olarak ortaya konması lazım.
Yetkileri
Yoksa ben parlamenter sistemi istiyorum diyeyim, aday olayım, Cumhurbaşkanı seçileyim ama o yetkiler ele geçtikten sonra o kolay kolay bir daha bırakılmaz.
tatlı gelir.
Bir meleği yoldan çıkarabilir yani. Bir meleği yoldan çıkarabilir tabii.
Öyle mi?
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı adayı olacak herkesin ve iddialı olan bütün siyasi partilerin sadece parlamenter sistem istiyorum demekle yetinmemesi lazım.
Ben bugünkü başkanlık sistemiyle seçileceğim. Bugünkü başkanlık sistemiyle biz iktidara talibiz. Ama şu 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 takvim içerisinde ve şu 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 adımlarla parlamenter sisteme ülkeyi götüreceğim diye baştan bu taahhüde girmesi lazım. Aksi halde kamuoyuna duyurulması lazım.
Kamuoyuna duyurması lazım değil mi? Seçimden önce.
Herhalde. O zaman ona göre şimdi öbür türlü lafta kalır.
Ben de ona göre oy vereyim. Tabii.
Ve inanın sürümcelerde kalır. Bakın bir Malezya örneği var şu anda. Malezya'da biliyorsunuz Sayın Mahathir'le çok yakın bir ortağı beraberce seçime girdi. Ve Sayın Mahathir dedi ki ya ben bir süre sonra devredeceğim. Ve vatandaşlar da o şekilde oy verdi.
Öyle olmaz o iş.
Bir süre sonra dedi. Ama yıllar geçti, yok. Devir teslim yok bakın. Onun için sadece ne yapılacağı değil, bir de süre taahhüdü lazım, süre. X gün, Y gün önemli değil. Ama şu süre içerisinde ve şu şu adımlarla ben Türkiye'yi parlamenter sisteme götüreceğim diye bu taahhüdün topluma verilmesi lazım. Aksi halde lafta kalır.
Sizi ziyarete geldi Kılıçdaroğlu, Akşener, Karamollaoğlu.
Ben hepsine bu konuyu açtım.
Hepsine söylediniz.
Hepsine tek tek açtım. Bakın dedim, parlamenter sistem isteyen partilerin nasıl bir sistemi istediğini biraz daha detaylandırması lazım.
Güzel.
Böyle 8-10 maddeyle, sadece parlamenter değil. Hani artı aradaki dönemi de tanımlaması lazım ve kamuoyuna taahhüt olarak açıklaması lazım. Başka türlü inandırıcı olmaz. Yani insanlardan ne diye oy isteyeceksiniz? Ya siz bana güvenin, tamam.
Öyle olmaz değil mi?
Öyle olmaz. Çünkü o yetki ele geçtikten sonra kolay kolay bırakılmaz. Buna çok dikkat etmek lazım yani.
Çok mu fazla yetki var şu anda Cumhurbaşkanı'nda?
Tabii ki yani. Bugün parlamentoyu kapatın, hiçbir şey olmaz inanın.
Nasıl?
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kapatın, Cumhurbaşkanı tek başına ülkeyi yönetir.
Kararnamelerle mi?
Tabii ki. Çok basit yani. Ya hukuk da gerekmiyor ki İsmail Bey. Yani bir konuda bir adım atmak için illa yasada yazıyor mu? Anayasaya uygun mu? Böyle bir kaygı yok ki zaten. Yani Anayasa Mahkemesi'nin karar alıyor, alt mahkeme uygulamıyor. Cumhurbaşkanı da alt mahkemeye destek veriyor. Ya alabilir öyle bir şey diyor. Bitti. O zaman anayasanın anlamı yok ki.
Çok enteresan.
Yani kanun çıkartmak, kararname çıkartmak gibi bir kaygı da gerek yok. Yani ben bunun böyle olmasını istiyorum. Bitti. Yani bir yasaya uyma, anayasaya bağlı kalma gibi bir kaygı yok ki bugünkü yönetimde yani.
Çok, çok çarpıcı.
Dolayısıyla mesela bütçe değil mi? Eskiden bütçe meclisten geçmeyince hükümet düşerdi.
Evet, evet, evet.
Çünkü anayasa gereği bütçe şart.
Hı hı.
Ve bütçe hakkı meclisindir anayasanın maddesi. Fakat şimdi ne oldu? Yeni anayasada bütçe geçmezse meclisten bütçeyi enflasyon oranında ayarlıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Enflasyon oranında ayarlanan bütçenin üzerinde harcamanızın önünde de hiçbir engel yok. Diyelim ki bütçe 100 lira, enflasyonu eklediniz, 110, 120 yaptınız. 150 lira harcamanız önünde de bir engel yok. Dolayısıyla şu andaki sistemde meclis kapansa bile hiçbir önemi yok. Dolayısıyla çok hızlı bir sistem değişikliği Türkiye için şart.